Yukarıda verilen üç kare bu karelere eş karelerden oluşan aşağıdaki zemin üzerine yerleştirilmiştir. Daha sonra bu üç kare zemin üzerindeki aşağıda belirtilen karelere getirilmiştir. Başlangıçta bulunduğu karenin dört birim sağına. Şimdi bunları yapacağız. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bunu biraz büyütüp yapacağım ben. Sonra aşağıda şıklarla karşılaştırırız. Bakın şu şekildeki olan başlangıçta bulunduğu karenin dört birim sağına bir, iki, üç, dört sağına geldik. Şu an buradayız. iki birim aşağısına bir, iki. Bakın o şekil buraya geldi. Bakın birebir aynı renkle yapmıyorum. Diğerleriyle karışmasın diye. Şu an burada artık bu kare burada. Şimdi diğeri için yapıyoruz. Başlangıçta bulunan karenin iki birim soluna. Bakın bunu iki tane sola getirdik. Şu an buradayız. Ve bir birim yukarısına. Bir tane de yukarı alacağız. Şurada olacakmış arkadaşlar bu şekil. Şöyle içi dolu olan şekil şurada olacakmış. Şöyle karaladım. Evet. Başlangıçta bulunduğu karenin şimdi bunun için yapıyoruz. beş birim soluna bir, iki, üç, dört, beş tane sola geldik. Şu an buradayız. dört birim yukarı. bir, iki, üç, dört. Şuraya gelecekmiş. Şöyle çiziyorum. İçi de noktalı olacakmış. Sorular zor değil. Sadece oyalayıcı arkadaşlar. Bir de ben anlatıyorum diye daha da uzun sürüyor. Hani siz bir dakikada çözebilirsiniz bu soruyu. Sadece bakarak çözebilirsiniz. Soru bütün sayfayı kaplamış. Zor görünümlü bir soru. Fakat gördüğünüz gibi aslında çok da zor değilmiş. Şimdi bakın ben bu şekli aşağıya kaydıracağım ve aşağıdaki şıklarla karşılaştıracağız. Evet arkadaşlar, karşılaştırıyoruz. Bakın şıklara bakıyoruz. Bakın Denizli gibi görünüyor değil mi? Evet. Denizli arkadaşlar. Bakın noktalı yerler burada. Tam kapalı olan üstte. İçi boş olan da şurada hemen. Başka öyle bir şekil var mı? Yok. Zaten konum olarak da burada hani iki tane sayın bakın. Bir, iki tane sayın. Bir, iki tane üçüncü yerde. Üçüncü yerde. Şuradan bir, iki, üç, dördüncü yerde. bir, iki, üç, dördüncü yerde şeklinde de yerini tespit edebilirsiniz. Cevabımız Denizli olur.